Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, bu haftaki haftalık bültenimize çok fazla indirim ya da bonus bulunmuyor arkadaşlar ve kısa sürecek, zira bildiğiniz üzere G T A Online'a yeni bir güncelleme geldi bu hafta. Dolayısıyla indirimler ve bonusları da kısa tutmuş Rockstar Games. Şimdi isterseniz bu indirimlerin hızlı bir şekilde üstünden geçelim. İlk olarak Diamond Casino Oteli'ndeki podyum aracımızla başlıyoruz. Bu haftaki aracımızın markası Journey iki. Araç gerçek hayattaki bin dokuz yüz yetmiş dokuz model Fleetwood Pace Arrow adındaki araçta esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız yedi yüz doksan bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Windsor Drop. Araç gerçek hayattaki Rolls-Royce Dawn adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız dokuz yüz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise Street Race yarış türünü üç gün boyunca oynamalı ve bu yarışları da ilk üç sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası oyuna yeni eklenen Entity M T ve ikinci aracımızın markası ise Italy G T B. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek bu araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'undaki araçlara. İlk aracımız Krieger, ikinci aracımız Everon, üçüncü aracımız Journey iki, dördüncü aracımız Surfer Custom ve beşinci aracımız ise üç yüz R. Dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek bu araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Evet, gelelim bu haftaki ücretsiz verilen öğelere. Bu hafta on altı ile on sekiz Aralık tarihi arasında D-Class Tahoma Coupe adındaki aracı ücretsiz bir şekilde satın alabilirsiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Heist Challenge yapıldı G T A Online üzerinde ve oyuncular da bu challenge'ı başarıyla tamamladıkları için Rockstar Games de bu aracı bu tarihler arasında herkese ücretsiz bir şekilde veriyor. Tabii bu aracı alabilmek için Southern San Andreas Super Auto sitesine girip aracı kendiniz satın almanız gerekiyor. Bunun dışında eğer bu tarihlerde alamazsanız da daha sonra ileriki bir tarihte araç satın alınmaya da açılacak. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta First Dose görevlerinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu görevler oyunumuza yeni eklenen görevler oluyor. İşte bu hafta Rockstar Games'te bu görevleri yeni getirmesine istinaden iki katlık bir bonus da getirmiş görevlere. Dilerseniz bu hafta bu görevleri oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Sterling G T adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Italy G T B adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir sonraki indirimimiz Kuruma adındaki araç.
Bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş ve son olarak da Vestra adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.